Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlere son dönemlerde en çok iş yapan, inanılmaz basit ama bir o kadar da etkili bir yöntem göstereceğim. Sadece iki orana bakarak bir maçta iki buçuk gol üstlerini nasıl yakalayabileceğinizi bu videomda anlatmaya çalışacağım. Zamanınızı almadan direkt uygulayabileceğiniz net bir taktik olacak. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü finalde bu taktiği nasıl filtreleyip başarı oranınızı arttırabileceğinizi de göstereceğim. Ben hazırım, taktiğim hazır. Sizler de hazırsanız yavaş yavaş taktiğimize geçelim. Evet kardeşlerim, bu taktiğimizde dikkat etmemiz gereken bazı oranlar var. Hemen kısaca bu oranlara değinelim istiyorum. Öncelik olarak seçmiş olduğumuz maçın ilk yarı maç sonucu sıfırdan birinin oranı üç altmış beş oranla üç yetmiş beş oran arasında olması, karşılıklı gol yokun oranı ise bir kırk oranla bir elli oran arasında olması gerekiyor. Bunun kapanış oranı olmasına dikkat edelim. Kapanış oranının ne olduğunu bilmeyen arkadaşlara buradan sesleniyorum. Maçın başlamasına beş on dakika kala görmüş olduğunuz oran maçın kapanış oranıdır. Bu oranlar kapanış oranı olacak. Acele etmeyin. Maçın başlamasına beş on dakika kala ekranda görmüş olduğunuz oranları gördüğünüz an bu maça gönül rahatlığıyla iki buçuk gol üstünü oynayıp geçebilirsiniz. Gelin oynanmış maçlar üzerinden bu taktiği sizlere kanıtlayalım. Arkasından da oynanmamış maçlar üzerinden detaylı anlatıma devam edelim. Evet dostlar, hiç vakit kaybetmeden hemen örnek maçlarla taktiğimizi sizlere anlatmaya ve kanıtlamaya başlayalım istiyorum. İlk örnek maçımızda ne demiştik arkadaşlar? İlk dikkat edeceğimiz oranda sıfırdan birin oranı üç altmış beş oranla üç yetmiş beş oran arasında olacak demiştik. Gördüğünüz üzere bu maçta oranımız üç nokta altmış yedi, maçımız iki bir şekliyle tamamlanmış. iki buçuk gol üstü bahisi kazanmış. İkinci olarak ise aynı maçta karşılıklı gol yokun oranına bakacağız demiştik. Burada da bir kırk bir oranı gördük. Oranımız bir kırk oranla bir elli oran arasında olacaktı. Bunlar kapanış oranı olacak. Ayrıca Nesine'nin oranlarını baz alacaksınız. Üstüne basa basa hatırlatayım.
Oranlara bakarken Nesine'nin oranlarını baz alacaksınız arkadaşlar. Hemen ikinci maçımıza geçtim. İkinci maçımızda da öncelik olarak neye bakacaktık? Sıfırdan birin oranı üç altmış beş oranla üç yetmiş beş oran arasında olacak demiştik. Nesine'nin oranına baktığımızda sıfırdan birin oranının üç nokta yetmiş üç olduğunu zaten görüyoruz. İkinci olarak ise karşılıklı gol yokun oranı bir kırk oranla bir elli oran arasında olacak demiştik. Oranları Nesine'den bakacağınızı zaten söylemiştim. Maçımız üç iki tamamlanmış. iki buçuk gol üstü bahisi kazanmış. Dikkat etmemiz gereken oranlar bunlar. Son olarak da maçın kapanış oranını baz alacaksınız. Bunu lütfen unutmayın. Papağan gibi tekrar ediyorum ama maçın başlamasına on saat kala bu oranları gördüğünüz maça oynarsınız. Maçın başlamasına beş on dakika kala bu oranlar değişir. Ondan sonra vay niye bu maç iki buçuk gol üstü olmadı demeyin. Sıra geldi detaylı anlatıma. Dilerseniz hemen detaylı anlatıma da geçelim. Evet dostlar, en kolay şekilde sadece iki orana bakarak iki buçuk gol üstlerini yakalamak istiyorsak nelere dikkat etmemiz gerektiğini örnek maçlar üzerinden taktiğin güncel olduğunu siz değerli kardeşlerimize kanıtladık. Sıra geldi detaylı anlatıma. Hemen detaylı anlatıma geçiyorum. Yarın saat on altıda oynanacak olan Atletico Madrid Valencia maçının sıfırdan biri şu an üç nokta yetmiş bir oran. Ne demiştik? Sıfırdan birin oranı üç altmış beş oranla üç yetmiş beş oran arasında olacak demiştik. Kapanışa kadar sıfırdan birin oranı üç altmış beş ve üç yetmiş beş oran arasında kalırsa ilk oranı yakaladık. İkinci olarak ise karşılıklı gol yokun oranı da bir kırk oranla bir elli oran arasında olacak demiştik. Maçın başlamasına yani kapanışa kadar beş on dakika kalana kadar bu oranlar bir kırk bir elli oran arasında kalırsa iki oranda aradığımız oranları bulursak bu maça gönül rahatlığıyla iki buçuk gol üstünü oynayıp geçebilirsiniz. İki orana bakıyoruz, maçın başlamasına beş on dakika kala kapanış oranında sıfırdan birin oranı üç altmış beş üç yetmiş beş oran arasında, karşılıklı gol yokun oranı da bir kırk oranla bir elli oran arasında kalıyorsa bu maça gönül rahatlığıyla iki buçuk gol üstünü oynayıp geçebilirsiniz. Oranımız belli, yapmanız gerekenler belli, dikkat etmeniz gerekenler belli. Kapanış oranına kadar oran değişmezse bu maça iki buçuk gol üstü bir elli dört orandan oynayıp değerlendirebilirsiniz. Ben oran ortada olduğu için bu maça iki buçuk gol üstünü oynadım.
Oranlar değişmezse ta- taktiğime uyan maç budur arkadaşlar. Lütfen sizler de değerlendirin. Sizler de bu maçı oynayın derim. Maçın başlamasına beş on dakika kalana kadar sıfırdan biri üç altmış beş üç yetmiş beş. Karşılıklı gol yokun oranı ise bir kırk bir elli oran arasında kalırsa, hangi maç olursa olsun maçın başlamasına beş on dakika kala bu oranları gördüğünüz maçlara gönül rahatlığıyla iki buçuk gol üstünü oynayıp geçebilirsiniz. İster tek tek değerlendirirsiniz, ister ikili üçlü kombine yaparsınız. Orası size kalmış diyorum. Şimdiden taktiğimi değerlendirecek olan siz değerli kardeşlerime de bol şans diliyorum, bol kazanç diliyorum. Videomu kapatmadan önce de arkadaşlar lütfen otuz saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece maçları, kuponları ve iddiayla ilgili de hiçbir videoyu kaçırmamış olacaksınız. Sizler için kurduğum WhatsApp gruplarına katılmak ya da detaylı bilgi almak istiyorsanız ekranda görmüş olduğunuz numaranın WhatsApp'ından WhatsApp gruplarına katılmak istiyorum yazarak gruplarım hakkında daha detaylı bilgiyi alabilir ya da hemen katılabilirsiniz. Son olarak da bizleri Instagram'dan takip etmek isteyen kardeşlerim için de Instagram kullanıcı adımız İddaa T V alt çizgi official arkadaşlar. Bizleri Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin kazanmasını istiyorum. Oranları verdim. Kapanış oranına dikkat. Maçları seç. iki buçuk kuponunu oluştur. Paranın içinden geç diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin kazanmasını istiyorum. Bir başka taktik videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.